Evet değerli takipçilerimiz, şu an Mart ayının son haftasındayız. Arılarıma şurup ve ballı çerçevelerim var. Onlardan ilave etmeye çalışacağım. Şimdi hep birlikte arımızı açıyoruz. Evet, gördüğünüz üzere burada karıncılar var ama bu karıncılar daha önceki videolarımızda ziyaretçilerimiz ve takipçilerimiz diyor ki karıncılar basmış kovanları ama karıncalar bu üst tarafta dolaşıyor ama kesinlikle kovan altına girmiyorlar. Şu şekilde de görebilirsiniz zaten. Açıyorum. Evet. Bakın altı tertemiz. Şimdi hep birlikte sakin sakin arımın kontrolünü yapacağım ve aynı zamanda da yavru kontrolünü de yapabiliriz. Şimdi şunu görmüş olduğunuzda buzdolabı poşeti. Arılar bunu yemiş ve bitirmişler. Herhangi bir şey kalmamış. Bundaki yine arılar var, içinde kalan arılar. Bunu şöyle kovanın önüne bırakıyorum. Daha sonra çöplerini toplamak üzere bu şekilde bırakıyorum. Daha sonra onları oradan alacağım. Ve kek vermiştim. Keklerimi de yemiş. Bunları da öne bırakıyorum. Çünkü içinde arılar var. Evet, bunu da yemişler. Bu dönemde kek verme işlemine devam edebilirsiniz. Çünkü havalar her soğuma ihtimaline karşı. Şimdi arım burada olduğu şekilde bir genel bir kontrolünü yapıyorum sizinle birlikte. Şöyle çerçevelerini çıkartıp yavru durumu, vaziyeti nedir ne değildir hep birlikte bakalım. Kaç çerçeveli bir arımız? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 çerçeveli bir arı. Evet, en son çıtadan başladım çıkartmaya. Evet, buna vermiş olduğum şurubu güzel çekmişler. Gözlerde şurup var. Bu şekilde. Bunu şöyle kenara koyuyorum. En sona bırakıyorum. Diğer çıtalarımı tek tek bakacağım. Şu an körük falan yakmadım. Arımız da gayet sakin. Evet, bakıyorum. Evet. Çok güzel yavrulu ve kraliçeyi de görüyorsunuz. Bu İtalyan bir arı ırkı. Şu şekilde ana arıyı göstereyim. Muhtemelen görüyorsunuzdur. Evet. Ana arı burada.
Evet. Gayet yavru düzeni yerinde. Diğer tarafına da bakıyorum. Burada yavrusu var. Şimdi sizinle birlikte şöyle bir deney yapalım. Bakın şurada büyük göz var. Ama bunda süt boşalmış. Şunu bakın. Bu erkek arı yumurtaları. Görmüş olduğunuz üzere. Daha yakından gösterelim isterseniz. Şunlar. Kabarmış ve büyük olanlar şunlar. Erkek arı gözleri. Bunlardan erkek arılar çıkacak. Yeni ana arı adayları ile çiftleşmiş olacaklar. Evet, bunu bu şekilde koyuyorum. Ve diğer çerçevemi çıkartıyorum. Evet. Bu da güzel yavrulu. Evet, diğer tarafında da güzel yavrusu bulunuyor. Arılar polenli. Evet, bunun da yine yavrulu bir çıta. Aynı şekilde güzel yavruyu basmış. Diğer tarafını çeviriyorum. Bu tarafta aynı şekilde yavrulu. Evet. Bunun da güzel yavru düzeni var. Bakın. Diğer tarafına bakıyorum. Evet, burada tamamen kapalı yavrular bulunmaktadır. Bunu da kapatıyorum. Şu ana kadar son çıta hariç hepsinde yavru var.
Evet, bu da çok güzel yine yavrulu bir çıtamız. Bakın burada size göstermek istediğim bazı şeyler var. Bakın bacaklarında polenler. Bakın kırmızı polen. Bakın bu da sarı polen. Yani ağacın çeşidine göre polen çeşitleri bulunmaktadır. Bakın bu daha sarı. Görüyorsunuz polenli arılarımızı. Çok güzel polen çekiyorlar. Sağlıklı bir arı. Bu da ana arının varlığını ve düzenini gösteriyor. Evet, diğer tarafı da gösterelim. Bu dönemde arıyı bol bol beslemeniz gerekir. Beslerken de tabi yavru alanını da bırakacak şekilde beslemeniz lazım. Çok da fazla besleyip arının tamamen yavru atacağı yerleri de kapatırsanız bu sefer sıkıntı olur. Arı, yani kraliçe arı, ana arı yavru atacak yer bulamayabilir. Evet, sondan. Evet, bu da çok güzel yavruyu yapmış. Gördüğünüz üzere maşallah tertemiz yavru düzeni var. Bu tarafa da bakıyoruz. Burası da böyle. Bu bizim Mart ayında standart kontrolünü yaptığımız çıtamız. Şimdi en sondaki çıtayı da çıkartıp bakalım. Panik yapmaya gerek yok. Biraz kamera çalıştığı için arılar kameraya saldırıyorlar. Ben körük yakmadım. Size tavsiyem körüğünüzü mutlaka yakın. Evet, bu da son çerçevemiz. Ballı. Gördüğünüz üzere. Diğer tarafını da çevirelim. Evet, polen ağırlıklı ve bal ağırlıklı bir çıtamız. Onu da bırakıyorum. Evet, şimdi arımı sıkıştırıyorum. Çerçeveleri aynı eski haline getiriyorum. Ne yaptım? Yavru kontrolünü yaptım. Ana arı kontrolü yaptım. Güzel polen çekimi de iyi. Günlü ve kapalı yumurtaları da mevcut. Arım gayet sağlıklı. Şimdi buna şurup ve yarım kek verip kapatacağım. Şurubu ağırlıkta olsun ki şu anda sıvıya ihtiyacı var. Kekte hava soğursa kekten de faydalanacaktır. Şimdi bunu bu şekilde aynı düzende yerlerine yanaştırıyorum. Şimdi buna ilave ballı çıtalardan koyacağım. Yine düzenini bozmadan 8, 2 çerçeve tamamlayıp arıyı 10 çıtada bırakacağım.
Evet. Gördüğünüz üzere geçen yıldan kalan ballı bir çıtam. Bunu şimdi veriyorum. Evet, bir tane daha koyacağım yanına. Yine bu şekilde yarı kabarmış ve ballı bir çıta. Bunu da bırakıyorum. Bu şekilde geçen yıldan kalan ballı peteklerinizi bu dönemlerde çok değerli ve kıymetli. Evet, arımı 10 çıtaya tamamladım. Şimdi bir tane yarım kek vereceğim. Evet, bu şekilde kekimi bırakıyorum. Ve şurubumu da veriyorum. Evet, şöyle şurubumu da bu şekilde yayıyorum ve çuvalımı da bu şekilde kapatmış oluyorum. Bu arı için yapılması gereken bu mevsimde bu. 1-2 hafta sonra tekrar kontrol edeceğiz. Güzel arı 10 çerçeve yayıldıysa kat atma işlemlerini de yapacağız. Bizi takip edersiniz. O safhayı da sizlerle hep birlikte göstererek bunları paylaşmış bulunmaktayız. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.